Evet sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Önceki derslerimizde sağ elimizde arpej çalışmalarını, sol elimizde de notaları göstermiştim. Şimdi bugün şarkılara, pop şarkılarına girebilmenin altyapısı olan akorları göstereceğim size. Akorları nasıl kuracağınızı ve onları nasıl çalacağınızı. Tabii sağ elim yine arpej yapacak. Sağ elimle altta da yazdım. P, I, M, A, M, I, M, A. Dördüncü arpejimiz, hatırlayacaksınız. Dördüncü arpejimizi uygulayacağız buradaki akorlara. Akor ne demek? Çok kısaca onlardan bahsedeyim. Akorlar en az iki uyumlu sesin birlikte veya ardarda arda çalınmasıdır. Bizim öğreneceğimiz akorlarda 3 ses, genelde 3 ses. İlerleyen zamanlarda dördüncü sesler, beşinci sesler de dahil olacak ama şu andaki standart 3 tane uyumlu sesin bir araya gelmesiyle oluşturulan akorlardan bahsedeceğiz. Onlarla çalışacağız. Harflerle kodlamalar var. E, M, E, A, M, C gibi. Yanlarında da açılımları var. E harfi notanın kodudur. M harfi, küçük M harfi de minör diye adlandırılır. Yanında küçük M harfi yoksa majör diye adlandırılıyor. Minör hüzünlü akorların ismidir genel anlamıyla. Müzikal dilde küçük aralık demek, majör büyük aralık demek ama bizim çok rahat aklımızda kalabileceği şekliyle ben söylüyorum. Minör hüzün, majör de neşe, mutluluk anlamına gelir. Ya da o şekilde düşünebilirsiniz. Çünkü minör akorlar daha duygusal, daha hüzünlüdür. Majör akorlar biraz daha keyifli, neşelidir. Kullanılış yerine göre de değişir tabii ki. Şimdi hemen mi minör akorunun nasıl kurulduğunu ve arpejimizle nasıl çalındığını göstereceğim. Boş tel arpejimizi bir tekrar yapıyorum önceki derslerimizden. P, I, M, A, M, I, M, A. Dördüncü çalışmamız buydu. Metronomumla birlikte ben hemen mi minörle çalışacağım ama mi minör akorunun kuruluşunu gösteriyorum size. Bakın gitarın en üst teli, en alt teli, birinci perdesi, ikinci perdesi, üçüncü perdesi diye gidiyor bu tarafa doğru. Bizim ikinci parmağımız beşinci tel ikinci perdede. Burada görüyorsunuz. Üçüncü parmağımız da onun hemen bir altında dördüncü tel. Kaçıncı perde Tolgacığım? Yine ikinci perde. İki parmak alt alta aynı perdeye geldi. Fakat farklı tellerde. Şimdi yukarıdan aşağıya vurduğumuzda çok güzel bir ses çıkacak. Bu arada çok önemli bir hatırlatma, hiç unutmayın. Uzun bir süre temiz ses çıkartamayabilirsiniz. Yani böyle sesler çıkabilir. Hiç üzülmeyin, hiç moralinizi bozmayın. Ben aylarca ses çıkartamadığım akorları biliyorum. Dolayısıyla zaman içerisinde oturabiliyor. Bir acele etmiyorsunuz, ses çıkartmaya çalışmıyorsunuz. Çünkü ses çıkartmaya çalışırsanız yanlış basarsınız. Parmaklarımızın o şeyini de hatırlıyorsunuz yine. 3 eklemden kırılmasını. O yüzden doğru pozisyonda çalışın. Yanlış ses çıksın, önemli değil. Daha sonrasında doğru ses çıkacaktır. Baş parmağımız yine arkada. Şimdi mi minör akoru ile başlayarak çalışmalarımı yapıyorum ben. 60 metronomda yine 8'lik arpejle Şimdi en üst telden P'yi aldım. Çünkü burada P en üst telden veya dördüncü telden alınır. En üst telden P'yi aldım, arpejimi yaptım. La minör ve do majörde de 5. telden alıyorsunuz. Mi minör ve mi majörde aynı 6 ve 4'ten. En üst telden alarak yaptım. Fakat bu bir egzersiz de aynı zamanda. Egzersiz olarak da kullanacağımız için 6. telden, 5. telden, 4. telden ve 5. telden de alabiliriz. Hemen gösteriyorum. Yine metronomumuzda. Birinci arpejimi 6'dan, ikincisini 5'ten, üçüncüsünü 4'ten, dördüncüsünü 5'ten tekrar 6, 5, 4, 5 diye devam edeceğim. Şimdi mi majör akorunu gösteriyorum. <clears throat> Metronomumuzu durduralım. Mi majör akoru da nasıl kurulacak? Mi minör akorunu kaldırmıyorum. Sadece işaret parmağımı 3. tel 1. perdeye ekliyorum. Sol diyez sesini aldık. Mi majör oldu. Çıkan ses de bu. Hemen arpejimle çalışıyorum. Aynı arpej formülümü devam ediyorum. Ve sonrasında <clears throat> la minör akorumuza geçiyoruz. Bu arada ben 4 tane akoru ard arda şunun için yazdım. Kolay geçişleri olan akorlar bunlar. Birbirlerinin arasında kolaylıkla bağlantılı bir şekilde geçiş olan akorlardı. Mi minör nasıl? İlk pozisyonumuzda mi minörü kurduk, mi majörü kurduk ve aynı parmaklarımızı kalıbımızı bozmadan birer alt tele kaydıracağız. Yani bunu, bunu ve bunu bu şekilde veya eski haline getiriyorum. Komplesini indirebilirsiniz aşağıya. Bakın. Yukarıda mi majör, aşağıda la minör. Burada da P'yi 5'ten alıyorum. Ama egzersiz yapacağım zaman 6, 5, 4, 5 alabilirim yine. Normal şartlarda şarkı çalarken 5. telden alacaksınız.
Bunu hiç unutmayın. Aklınıza lütfen kazıyın bunu. Çok önemli. Gitarı öne koyayım, bakmayayım, görmeyeyim gibi bir düşünceyle gitar çalışmayın. Biz şu anda gitar öğreniyoruz. Öğrenme sürecinde hatta ilerleyen zamanlarda bile mutlaka gitarda perdeyi, sağ elimizi görmemiz çok faydalı olacaktır. Yani görmemek doğru bir şey değil, görmek doğru. Gördüğünüz zaman nasıl basacağınızı ve nasıl vuracağınızı daha rahat kontrol edebilirsiniz. O yüzden mutlaka çalışırken bakmalısınız. Bunun için de gitarınızı biraz eğmeniz gerekecektir. Bizim normal pozisyonumuz buydu. Biraz eğmeniz gerekecektir. Çok eğmeden, yatırmadan yani pozisyonumuza çok fazla sıkıntı yaratmayacak şekilde eğip biraz öne doğru eğilip çok kendinizi de kambur yapmadan tabii öne doğru eğilip bakıp çalabilirsiniz. Sol elinize bakabilirsiniz, sağ elinize bakabilirsiniz. Çok da faydalı olur bu bakmalar. O yüzden kesinlikle bakarak çalın. Şimdi sırada do majör akorumuz var. Do majör akorumuza la minörden geçişimiz çok kolay. Birinci ve ikinci parmağımız kendi yerlerinde sabit kalıyor. Yüzük parmağımız yani üçüncü parmağımızı ikinci parmağımızın çaprazına beşinci tel üçüncü perdeye getirdiğimizde oradaki do notasını alarak do majör akorunu elde etmiş olacağız. Şimdi do majörle çalışma yapalım.
Şimdi bu çalışmaları evde bol bol tekrar edelim. Akorları kurarken sıkıntı yaşayabiliriz. Tekrar hatırlıyoruz. Parmaklarımızın ucu nasır tutacaktır. Çünkü oradaki canlı hücreler ölüyor perdeleri tellere bastığımız için. Bunlar zaman içerisinde normale dönecek. Yani hayatımızın olağan bir akışıymış gibi olacak. İlk başlarda çok zorlanacaksınız akorları basarken, notaları basarken. Fakat unutmuyorsunuz. Ne olursa olsun doğru pozisyonda basıyorum. Yanlış ses çıkabilir, sesler çıkmayabilir. Bunların hiçbir önemi yok. Şimdilik tabii ki önemi yok. Oturduktan sonra, parmaklarımız yerine oturduktan sonra zaten akıp gidecek bir ırmak gibi sesler güzel güzel akıp gidecektir, değil mi Tolga?
Evet.
İnanıyorsun yani sen buna.
Kesinlikle.
Hatta evde çalışmalarına başladın diye tahmin ediyorum. Haftaya ders kontrolü yapacağım ona göre.
Tamam hocam.
<laughs> Tamam. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.